sağlı sınavları hatırladık. Son olarak da tekrarlayalım. Yurt dışı yükseköğretim diplomaları denkliği için seviye tespit sınavında bir hata olduğu ortaya çıktı. Hürriyet gazetesinde bugün de yayınlandı. İkinci aşama kitapçığında 100 sorudan 75'i geçen yılki sorularla aynı. Şimdi bunu değerlendireceğiz. Ankara'da bir konuğumuz var. Selçuk Pehlivanoğlu Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Sayın Pehlivanoğlu hoş geldiniz öncelikle. Hoş bulduk efendim. Hemen soralım. Ee, öncelikle nasıl mümkün olabiliyor böyle bir şey? Bu sorular nasıl hazırlanıyor? Soruların yerleri aynı, cevap şıkları aynı şekilde. Ee, nasıl geçen yılki sorularla aynı olabiliyor bu kadar fazla soru? Öncelikle böyle başlayalım. Tabii yani bu ö, ÖSYM'deki skandallara nasıl diye bir e, yaklaşımla cevap vermek artık mümkün değil. Çünkü nasıl olduğunu e, anlamamız da mümkün değil. Ee, gelinen noktada artık hatasız sınav üzerine gitmemiz lazım maalesef çok uzun bir süredir ÖSYM'de hatasız bir sınav yok ama Sayın Başkan gereğini yapmama noktasında anlaşılmaz bir şekilde direniyor ee, herhalde şeyi bekliyor bir sınavda hata olmazsa işte hatasız sınav olmadı demeyi bekliyor şimdi son skandala baktığımız zaman ben şunu düşünüyorum acaba bu sefer suçlu kim olacak? Yani bir suçlu bilgisayar uzmanlarından biriydi, bir ara çalışanların birkaçıydı, bir ara matbaaydı suçlu olan ama ÖSYM hiçbir zaman için suçu kendi üstüne e, almadı ve burada en ufak bir sorun olmadığını sürekli söyledi ve önümüzde de e, LYS sınavları geliyor ve e, milyonlarca çocuğumuz, bir e, buçuk milyona yakın çocuğumuz bu sınava girecek ve sonucunun ne olacağını maalesef bilemiyoruz. Bunun nasıl olduğunu bulmak... Artık herhalde sorumluluk makamında olanların önce sorumluluğunu yerine getirmeleriyle yani istifa etmeleriyle başlayabilir. Peki Sayın Pehlivanoğlu bunun nasıl bir açıklaması olabilir sizce? 75 sorunun aynı olduğundan bahsediyoruz. Bir bilgisayar e, ataması şeklinde yapılmıyor değil mi bu sorular? Efendim bu soruların bir bilgisayar e, tabii ki şüphesiz ki bilgisayarla yapılıyor ama bunun adı beceriksizlikten başka hiçbir şey olamaz ve sorumsuzluktan başka da hiçbir şey olamaz. Çünkü bunların kontrol edilmesi gerekir. Soruların aynı olması mümkün olmaması gerekir. Çünkü havuzda olan soruların, kullanılmış olan soruların havuzdan düşmesi gerekir. Evet. Demek ki bu sorular havuzdan düşmemişti ve düşmedikten sonra tekrar bu sorular zorluk derecelerine göre seçildi. Ama bu da çok mantıksız. Çünkü bu soruların kontrol edilmiş olması gerekiyor. Bu şu noktaya geliyor. ÖSYM maalesef tepeden tırnağa kadar maalesef dejenere olmuş bir noktaya geldi ve Türkiye'nin de çok büyük bir topluluğun sınavlarını ve hayat dönüşümlerini gerçekleştiriyor bu merkez. Yani söyleyebilecek aslında kelime bile bulamıyorum. Sayın Pehlivanoğlu YÖK Başkanın açıklamalarını da az önce ekran, ekrana getirdik. O da gazeteden öğreniyor ve iptali gerekli dedi Yusuf Ziya da. Şimdi bir sınavı daha tekrar yeniden mi yapacağız ÖSYM'yi? Zaten sorgulamayı bitirmemiştik ama tekrardan mı sorgulayacağız? Nasıl bir süreç sizce bu? Nasıl sona erecek? Efendim bir kere şuna dikkat etmemiz gerekir. ÖSYM sınavı e, yok adına yapıyor. Yani Yüksek Öğretim e, Kurulu adına bir sınav gerçekleştiriyor. Bu sınavla ilgili bir sorun olduğu zaman herhalde e, Yüksek Öğretim Kurulu Sayın Başkanı'nın bunu gazeteden öğrenmemesi gerekir. Yani konunun ve ciddiyetin hangi noktaya geldiğini burada çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii bir sınavda görünüşe göre iptal edilecek ve bu sınav tekrar edilecek. Ama sınavları iptal etmeye, sınavları tartışmaya ÖSYM e alıştı. Önümüzde de biliyorsunuz çok ciddi sınavlar var. Evet. Ne olacağını önümüzdeki süreçte göreceğiz ama bu sınavlar görünüşe göre zaten başka bir çıkışı yok. %100 iptal edilecek. Şunu da sormak istiyorum. LYS'ye de aslında az vakit kaldığı için bunlar tekrar öğrencileri olumsuz bir şekilde etkileyecek midir? Efendim şüphesiz ki etkileyecektir. Yani LYS'ye girecek 1,5 milyon çocuğumuz son sınavda da olduğu için böyle bir gene şaibi ortaya oturduğu için bundan sonraki sınavda da şaibi olacağı psikolojik baskısı altında kalacaktır. Birçok uzman da çıkıp televizyonlarda diyeceklerdi ki önemli değil kendinizi kapatın siz bunlara bakmayın sınavınıza konsantre olun diyeceklerdir. Ama nasıl olacaklar bu çocukların hayatlarının dönüşüm noktasından bahsediyoruz stresin doğruya ulaştığı bir noktadan bahsediyoruz. Umuyorum ki LYS'de ee, bir sorun çıkmaz ama görünüşe göre LYS'de de sorun çıkacaktır. Çünkü artık ÖSYM normal bir baskıyı gerçekleştirebileme kabiliyetinden bile uzaklaşmıştır. Sayın Pehlivanoğlu çok teşekkür ediyoruz. Umarız çıkmaz diyerek Selçuk Pehlivanoğlu.